Mama mı bekliyorsunuz? Sen de mi mama bekliyorsun? Gel. Ben de size mama vereceğim. Hadi bakalım. <laughs> Canım korkma yavrum. Niye korkuyorsun? Gel. Gel anne. Gel. Ah ah. Gel. Ah. Hadi ye bakalım. Sana da vereyim mi? Sen ne güzelsin, küçücük bir şeysin. Küçücük bir şey misin sen? Sen gel. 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 Al sen de al. Hadi sen de ye. Hadi yiyin bakalım. Al benim annem. Gel. Heh. Hadi karnını doyur. Doyur, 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 doyur. Al benim çocuğum. Ah. Heh. Hadi karnınızı doyurun. Ha. Bol bol yiyin. Al oğlum. Hah. Biraz da ona kardeş payı. Heh. Hadi bakalım yiyin yiyin yiyin. Yiyin. Afiyet olsun, bal şeker olsun. Sen de mi geldin kız? Gel. Sen de al. Gel. Gel. Gel kızım. Hayır. Ah. Heh. Sen de ye. Heh. Gel. Sen ye. Gel kızım sen de geldin. Bak oraya kedileri de geldi. Gel. Aferin bak kedilere sesini çıkartmıyorlar. Al kızım. Hayır gel gel. Şş, şş, şş. Gel. Gel sen. Gel gel gel. Al. Gel.